Herkese merhabalar. Ben A D Interior e, İç Mimarlık Ofisi kurucusu Aslıhan Demirarslan. Bugün burada decoverse müşterilerinden gelen örnek bir banyoyu hem yorumlayacağız hem de yeni tasarım önerilerinde bulunacağız sizlerle birlikte. Müşteri görüşmelerimizde sohbetimiz sonucunda bazı analizler yapıyoruz. Bu banyo içinde yaptığımız analizlerden bir tanesi e, banyonun depolama alanlarındaki sıkıntısı. Girişte sol tarafta bir lavabo bölümü var. Karşı tarafta duşakabin ve klozet bölümü var ve kapının arkasında konumlandırdıkları bir banyo dolabı var. Burada sırayla gidecek olursak lavabo bölümünde altı dolaplı, üstü açık raflı bir lavabo kullanılmış. Burada benim şahsi önerim ilk önce e, mevcut planı zaten buradaki fotoğraflardan anlayabiliyor olacağız ama yeni bir plan önerisi getirmek aslında. Şöyle çizecek olursam e, şöyle bir detay belirtebilirim. Lavabo kapıdan içeriye girdiğimiz zaman kapının açılış yönünde karşımızda veya kapının açıldığı tarafta lavabo ünitesi görmeyi tercih ediyoruz. Çünkü daha derli toplu ve dışarıdan gelen misafirler için de aslında daha temiz bir görüntü oluyor. O yüzden ben bu tarafa şöyle bir lavabo alanı oluşturmayı düşündüm. Kapıdan girdiğimiz zaman görünecek olan kısımda. Lavabo alanında büyük bir karkas kullanıp onun içine lavaboyu yerleştirmeyi daha doğru buluyorum aslında. Şöyle lavabo olarak belirtecek olursam. Böyle bir tezgah oluşturduğumuz zaman hem altındaki çekmeceleri yoğun kullanabiliyoruz, hem de tezgahın üzerine insanlar açık olarak sergilemek istedikleri ürünleri koyabiliyorlar. Alttaki çekmeceler dolayısıyla da daha derli toplu bir görüntü oluşuyor. Mesela burada yine lavaboyu duvardan duvara bir tezgahla kullanmışlar. İçerisine de bir tane yine tezgaha entegre, hariç bir lavabo kullanmadan lavabosunu koymuşlar. Altında herhangi bir raf sistemi ya da çekmecesi olmayan bir tasarım gibi görünüyor. Burada giriş kısmımızda klozet ve duş tarafına gelmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Girişte hemen karşıda, şuradaki görsellerden de gösterecek olursam, e, mevcut bir camımız var. Aslında bu cam bizim için şu anda e, pervazlarının kalınlığından dolayı, pimapen olmasından dolayı ve camın kendi yapısından dolayı çok geçirgen olan bir cam değil. Eğer e, bir dönüşüm tadilatı yapıyorsak buradaki camı farklı bir doğramayla değiştirebiliriz. Onun örneğini de şurada gösterebilirim. Daha ince hatları olan, e, açılabilir veya sabit kapalı bir cam şeklinde buradaki doğramayı da değiştirip içeriye gün ışığını daha aktif bir şekilde aslında alabiliriz. Çünkü buradaki camın yeri de güzel. Tam banyonun ortasından bir aydınlatma geliyor. Zaten havalandırma sistemini ve aydınlatma sistemimizi ihtiyaçlarımız doğrultusunda çözeceğimiz için buradaki camı aslında sadece gün ışığını almak için kullanabiliriz.
Devam edecek olursam kapının arkasında ben klozeti yerleştirmeyi uygun gördüm. Çünkü klozeti olabildiğince gizli tutmaya çalışıyoruz. Buradaki e, gömme rezervuarlı klozet kullanacağımız için bunun önüne bir şişirme yapmamız gerekebilir mevcut duvarda. Klozetin arkasında yaptığımız gömme rezervuarı gizlemek için oluşturduğumuz şişirmenin üzerine e, ben dolaplar yerleştirmeyi tercih ediyorum. Yani buradaki dolapların derinliği çok fazla olmasa da buradaki gömme rezervuar hemen hemen on beş santime kadar şişirebiliyoruz burayı. Hatta dolabı daha derin istiyorsak ve yerimiz varsa yirmi santime kadar çıkarabiliyoruz. yirmi santim derinliğinde de bir dolap yaptığımız zaman üzerine orada da yeni bir depolama alanı oluşturmuş oluyoruz aslında. Lavabo tezgahının altındaki veya üstündeki dolaplardan ziyade klozet tarafında da belki temizlik için, belki kişisel bakım için oluşturduğumuz artık bir dolap alanı oluyor. Şimdi duş bölümüne geldiğim zaman e, duşlarda artık e, ben iç mimar olarak zeminden ayrı bir duş teknesi kullanmayı pek temiz bir çözüm olarak görmüyorum. O yüzden genelde aynı seramiği duşun içerisinde devam ettiriyoruz ve burada da e, giderimiz bu taraftaysa eğer bu tarafa doğru bir noktasal akıntı oluşturarak seramik ustamızdan bu şekilde talep ederek o tarafa doğru bir noktasal akıntıyla aynı seramik zemini devam ettirebiliyoruz. Buralarda yine kullandığımız e, duşakabin doğramalarını direkt zemine monte edebiliyoruz. Burada tek kanat bir sabit doğrama kullanmışlar. Devamlı açık bırakmışlar. Duş içerisinde şampuanları vesaire dizebilmemiz için aslında nişler oluşturmak da hem modern bir çözüm oluyor hem de kullanışlı oluyor. Burada da yine onu önerebilirim. Burada yerleşim planında aslında benim anlatacaklarım bu kadar. Artık bu noktadan sonra biraz daha malzeme seçimine geçmemiz gerekiyor. Burada da yine decoverse'e satışı bulunan bazı ürünleri aslında size göstermek istedim ki anlattıklarımızı biraz da somut olarak görebilelim diye. Burada bahsettiğimiz ankastre duş setinin aslında el bataryası. Burada renk olarak da bir konsept oluşturduk. Genelde toprak tonlarından ve bronz kaplamalardan gittik. Bu ürünler de yine decoverse'e satışı olan aynı renklerde bulabileceğiniz ürünler. Bu örnektekini lavabo rengi olarak aslında buraya koydum. Çünkü lavabolarda da artık yeni renklere gidebiliyoruz. Sadece beyaz e, lavabo kullanmak zorunda değiliz. Zamanla bunları siyahı ve daha farklı renkleri çıktı. Bu tarz renkleri de aslında yine decoverse sitesinde bulabiliyoruz. Seramik örneği olarak size bunları gösterebilirim. Veya e, lavabodan bahsettik, lavabo tezgahından bahsettik. Şu tarz bir lavabo tezgahının üzerine aslında böyle bir renk lavabo kullanabiliriz. Seramiklerde mat doku önermiştik. O mat doku da yine buradaki gibi aslında zeminler için mat seramik kullanabiliriz. Duvarlarda daha parlak kullanmayı düşünüyorsak bu şekilde daha parlak seramiklere gidebiliriz.
Burada yine benim, e, bu banyo için önerim olan toprak tonlarından oluşturduğumuz bir konsept var. Bu ürünlerin de yine hepsi zaten Decoverse'de satışı olanlar ve bizim de konsept dahilinde yeniden oluşturabileceğimiz ürünler. Aslında benim bu banyo için tasarım önerilerim bu şekilde. Ee, hem depolama alanları hem malzeme seçimleri olarak sunabileceklerim bunlar. Artı olarak böyle mekanlarda, e, banyo doğal ışığı çok fazla alan bir mekan değil. Bu yüzden tavan aydınlatması çok önemli. Tavan aydınlatmasında da spot aydınlatmalardan ziyade e, lokal aydınlatmalara gitmemiz, yani ışığın homojen şekilde içeriye yayılması aslında önemli. Bunlara da dikkat edersek çok güzel bir banyo sonucuna ulaşmış olabiliriz. Gerek tasarım önerileri gerekse müşterimizin ihtiyacına göre şu anda verebileceğim önerileri derledim ve sizlere sunmuş oldum. E, bu banyoda aslında bize şehir dışından ulaşan bir müşterimizin banyosu. Kendisinin İstanbul'a gelmesi pek mümkün değil. Ama burada oluşturduğumuz konsept ve malzeme önerileriyle birlikte kendisi Decoverse'ten sipariş verebiliyor ve şehir dışı da olsa kendisine ulaşabiliyor ve hatta usta desteğiyle birlikte. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım fayda sağlamıştır. Teşekkürler.